Arkadaşlar şimdi ay pardon, Roblox'a girdim. Brawl Stars'ta arkadaşlar dükkana Ash geldi ve benim 86 mı 89 mu taş istiyor. Ve bende yüzlerde var. Şimdi girip alacağız. Daha demin oynuyordum, kayda girmek için çıktım. Bakın arkadaşlar. Dükkana giriyoruz. 106 taşım var. Arkadaşlar bakalım başka. Ve tıklıyorum.
I smell rubbish.
Ash aldım. Alamadım bir dakika. Hayırlı uğurlu olsun. Geldi Ash.
Take out the rubbish.
17 taşım kaldı. Arkadaşlar şimdi hazır aldık. Bir maç yapmadan bırakamam. Tera'yı da alacağım.
Time to take out the rubbish.
Yükseltelim.
I smell rubbish.
Güçlü yine alaka oğlum. Ben çift hesaplaşma oynuyordum 2 saattir. <laughs> Bir maç kazanalım. İnşallah güzel oynarım işte. Arkadaşlar bu arada koltuk gıcır diyor, öyle yanlış anlamayın. Ya hayır, internet çok kötü. PlayStation'dan oyun indiriyoruz. Yani vuruşu azıcık kötü arkadaşlar. Yani ondan da olur yani. İşin ultisi bayağı iyi. Ne ara be? Bir dakika bekleyin. Aa, 5 olmuş. Hayırdır sen? Arkadaşlar bu arada Ash güzelmiş. Öneriyorum. Kaçtık ultiden. Benim takım arkadaşım doğdu. Ama hiçbir şey yapmıyor. Öldürdüm. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Ash iyi bir karaktermiş. Ha bu arada bunu açmamış. Püh, Ender geldi. Püh. De arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.